Matematikte komşu açıları anlamayanlar için komşu açılar videosuna hoş geldiniz. Şimdi size çok kısa ve çok e, normal bir şekilde komşu açıları anlatacağım. Öncelikle bir tane açı çizeceğim. Evet, şöyle bir açı çizdik. Şimdi o zaman şöyle yazalım buraya. Ee, şu öncelikle şuradaki ışınlara bir ad verelim. Yazalım. Kadir. Kadir ışını. Selin. Selin ışını. Demir. Ay sığmadı, şuraya yazalım. Demir ışını. Şuraya da A diyelim. Şimdi e, Selin ile Kadir şöyle anlatalım. Birlikte olamazlar. Çünkü aralarını yapan, daha doğrusu komşu açı olamazlar. Çünkü aralarını yapan bir ışın yok. Bir ışın yok. Ama Selin'le Demir birlikte olabilirler. Daha doğrusu komşu açı olabilirler. Çünkü aralarını yapan bir ışın var. Aralarını yapan bir ışın var. Hatta bu ışına şey diyelim. Ee, aşk ışını diyelim buna. Şimdi Selin ile Demir, e, bunlar ışın, şu kollar var. Birlikte olabilirler. Çünkü aralarını yapan bir aşk ışını var. Burasına ne diyelim? K diyelim buraya. Rastgele K koydum. Ya da K demeyelim, ne diyelim? E diyelim. Rastgele bir harf koyuyorum. Yani Selin, E, Demir e, açısı komşu açı olabiliyorlar. Çünkü aralarında aşk ışını var. Daha doğrusu e, evet öyle olabilir. Şimdi Selin ile Demir birlikte olabilir. Çünkü aralarında aşk ışını var. Yani Selin ile Demir komşu açı olabilir. Ama Selin ile Kadir birlikte olamaz. Daha doğrusu komşu açı olamazlar. Çünkü aralarını yapan bir ışın yok. Bakın burası boşluk. O yüzden Selin ile Demir, Selin ve Demir komşu açıdır. Öyle diyelim.
Yazamıyorum, yetmiyor zaten alan. Buradaki E'yi unutmayın. E, E kimse aslında E'ye E öyle. Daha doğrusu X diyelim E'ye de. Evet, E koymayalım. Başka karakterler aklımıza gelir. X koyalım. Selin ile Demir'in arasında aşk ışını olduğu için Selin ve Demir birlikte olabilirler. Yani Selin, X ve Demir e, açısı o komşu açıdır. Komşu açı diyebiliriz. Fakat Selin ile Kadir birlikte olamaz. Çünkü aralarını yapan bir aşk ışını yok. Yani Selin, X, Kadir olamaz. Çünkü aralarını yapan bir ışın yok. O yüzden Selin ve Demir.